Merhaba arkadaşlar. En son arkadaşlar olayın mantığında girişim kısmına başlamıştık. Yalnız yazılı haftası olunca biraz ara verdik. Şimdi girişimde şöyle bir hatırlatma yaparsak. Girişim dediğimiz arkadaşlar neydi? Aynı ortamdaki iki su dalga kaynağının oluşturduğu. Tabii bu kaynaklar nasıl kaynaklar olmak zorunda değil. Bir özdeş olacaktı. Çünkü birbirini güçlendirmesi ve söndürmesi. Yani girişim dediğimiz olay neydi? Aynı ortamdaki iki dalganın karşılaşarak ne yapması? Birbirini güçlendirmesi veya söndürmesi olayına girişim diyorduk. İşte bunların birbirini tamamen söndürebilmesi için veya tam güçlendirmesi için bunlar özdeş kaynaklar olacaktı ve aynı fazda olacaktı. Aynı fazladan tabirimiz neydi? Aynı anda aynı şeyi yapacak. Yani bu kaynak tepe ürettiği anda diğer kaynak da aynı anda tepe üretecek. Bu kaynak çukur üretiyorsa aynı anda diğer kaynak da ne yapması gerekiyordu? Çukur üretmesi gerekiyordu. İşte bunların oluşturduğu dalgalar ne yapıyordu? Bu ortamda arkadaşlar aynı ortamda ilerliyorlardı ve bazı noktalarda karşılaşıyordu. İşte bu noktalara ne demiştik? Mesela birbirini güçlendirdiği noktalar vardı. Bunlara ne diyorduk? Katar çizgisi veya işte katar çizgisi üzerindeki noktalar, birbirini güçlendirdiği noktalar. Bunlar çift tepe dediğimiz veya çift çukur olarak ifade ettiğimiz noktalardı. Yani iki kaynağın tepesinin veya iki kaynağın çukurun karşılaştığı yerler ne oluyordu? Bizim için katar noktası oluyordu. Peki bunun içinde nasıl bir yorum yapmıştık? Şöyle bir yorum yapmıştık arkadaşlar. İşte bir nokta seçilen bir nokta varsa o noktanın işte katar mı düğüm mü? Düğüm noktası veya düğüm çizgisi dediğimiz yerde birbirini söndürdüğü yerlerde. Yani birinin tepesiyle diğer çukurun karşılaştığı yerlerde. Yol farkı dediğimiz olaya bakıyorduk. Yol farkı arkadaşlar neydi? O seçtiğimiz noktanın, seçilen bir P noktasının birinci kaynağı ve ikinci kaynağı olan uzaklıkların mutlak değerce farkıydı. Şimdi bu kaynaklar aynı anda aynı şeyi üretiyordu ya arkadaşlar. Sonuçta mesela bu uzaklıklar farkı eğer dalga boyunun tam katına eşit çıkıyorsa burası ne oluyordu? Birbirini güçlendirdiği yerler oluyordu. Yani burası bir işte çift tepe noktası veya çift çukur noktası olarak ne yapıyorduk? Yani bir katar noktası olarak burayı belirtiyorduk. Eğer bu yol farkı, yani seçtiğimiz noktanın P noktasının K bire ve K ikiye olan uzaklıkları dalga boyunun tam katı değil de buçuklu katı çıkarsa ne oluyordu? O zaman buçuklu katı çıkarsa bunu n eksi bir bölü iki lambda eşitleyeceğiz işlilerde. Burasına ne diyeceğiz? Burası da düğüm noktası olarak ifade etmiş olacaktık arkadaşlar. Peki şimdi burası tamam katar veya düğüm olduğunu ne yaptık? Yol farkından bulduk. Da burası kaçıncı katar çizgisi, kaçıncı düğüm çizgisi? Yani sonuçta desende ne olacak? Desende bir sürü katar ve düğüm çizgileri olacak. Mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Özdeş iki kaynağın girişimi, K bir, K iki kaynakların girişimi sonucunda. Şu nokta nokta ile gösterdiğimiz yerler dalganın neleri? Çukur kısımları. Şu düz çizgiyle gösterdiğimiz dalganın tepeleri. İşte tepe, çukur, tepe, çukur. Bu ne yapıyor? Birinci kaynak bir dalga yiyor. İkinci kaynak da aynı şekilde dalgaları yayıyor. Ve bunları ne yapıyor? Burada karşılaşıyor. Mesela burada arkadaşlar sadece neler aldık biz? Çift tepe, çift çukur noktaları, yani katar çizgilerinden bahsettik. Mesela şurada ne var aslında? Bir düğüm noktası var. Mesela ikinci kaynağın çukuruyla birinci kaynağın tepesi karşılaşmış. Burası bizim için bir düğüm noktasıdır ama biz şu anda o düğüm noktasını ne yapmayacağız? İncelemeyeceğiz. Biz şu anda katar çizgilerini inceliyoruz. Mesela arkadaşlar katar çizgisi üzerinde herhangi bir nokta alalım.
Mesela şöyle düşünün arkadaşlar, ne yaptık? Mesela birinci dalga katarı üzerinde bir A noktası aldık. Şimdi o A noktasının arkadaşlar birinci kaynağı olan uzaklığı ne kadardır? Şimdi bu uzaklıkları ne cinsten bulacağız? Tabii ki dalga boyu cinsinden bulacağız. Mesela şurada ard arda gelen iki tepe arası şu mesafe bizim için nedir? Bir dalga boyudur. Veya ard arda gelen işte iki çukur arası şu mesafe bizim için ne kadardır? Bir dalga boyudur. Veya şuradaki bir tepe ile hemen ardındaki çukur arası şu mesafe ise ne kadar olacak? Yarım dalga boyu olacak. Şimdi arkadaşlar bakalım K bir kaynağından A noktasına olan uzaklık ne kadar? Şurası bir dalga boyu. Şu anda kaynakların ne ürettiğini kabul ediyoruz arkadaşlar. Şu anda tepe ürettiğini kabul ediyoruz. Yani soru bize aksini demediği müddetçe ne yapıyorduk? Biz kaynakların o anda tepe ürettiğini varsayıyorduk. Burası bir tepe, burası da ikinci tepe hemen ardındaki tepe olduğu için burası bir dalga boyu, iki dalga boyu, üç dalga boyu, dört dalga boyu. Yani A noktasının K bir kaynağına olan uzaklığı ne kadar? Dalga boyunun arkadaşlar nedir? dört katıdır. Peki aynı A noktasının K iki kaynağına olan uzaklığına baksam. E şimdi K iki kaynağı olan uzaklığa baktığımız zaman ne olacak? Şurası bir dalga boyu, şurası iki dalga boyu, şurası üç dalga boyu. O zaman A'nın K iki olan uzaklığı da ne kadar? üç dalga boyu diyebiliriz. Peki A noktası için o zaman yol farkını yazarsak, yani delta S dediğim, yani o noktanın birinci ve ikinci kaynağı olan uzaklıklarının mutlak değerce farkı. E birine dört lambda uzaklıkta, diğerine üç lambda uzaklıkta. O zaman neresi? O zaman yol farkı ne olacak arkadaşlar? Yol farkı bir lambda olacak. E zaten dikkat et, yol farkı dalga boyunun tam katıysa hani buradan tepe üretiyorsa işte dört lambda sonra yine buraya tepe gelecek. Da, tepe üretiyorsa üç lambda sonra tepe gelecek. Zaten burasının çift tepe olduğu ne yapıyor? Gözüküyor. Ama burası hangi dalga katarı üzerindeymiş arkadaşlar? Birinci dalga katarı. O zaman yol farkı bir lambda ise burası birinci katar çizgisi üzerinde veya karın çizgisi üzerinde bir noktadır diyebiliriz. Mesela yine başka bir nokta seçeyim. Şurayı biraz temizleyeyim. Mesela ikinci dalga katar üzerinde başka bir nokta alacağım. Onu da şu tarafta alayım. Mesela şurası B noktası olsun. Ya da burayı almayayım. Daha değişik bir nokta alayım yine ikinci katar üzerinde. Şurayı alayım. Mesela şurası benim için B noktası olsun. Şimdi bana arkadaşlar söyler misiniz? B noktasının birinci kaynağı olan uzaklığı ne kadar? E bakıyorum bir lambda burası. E bir tepeyle ardından gelen çukur arası olduğu için şurası da yarım lambda. Yani ne kadar? bir buçuk lambda mesafe var. Peki o B noktasının ikinci kaynağı olan uzaklığına, yani yol farkına bakarsak burası ne kadar? bir, iki, üç, üç buçuk lambda. Yol farkı ne kadar? üç buçuk lambda. Hemen yol farkına baktık. Pardon, K iki olan uzaklık üç buçuk lambda. Yol farkı dediğimiz ne işte? O kaynakları olan uzaklıkların mutlak derece farkı. E üç buçuk lambdadan bir buçuk lambdayı mutlak derece çıkardığımı düşünürseniz yol farkı ne çıktı? iki lambda çıktı. Yol farkı iki lambda çıktığı için bakıyorum bu B, seçtiğim B noktası nerede bir nokta? Hangi çizgi üzerinde bir nokta? İkinci dalga katarı üzerinde bir nokta. İkinci dalga katarı üzerinde bir noktadır. Bunu da sildim. Şu B noktası burada dursun.
Hatta az önceki A noktasında bakalım. dört lambda üç lambda A noktası da neresiydi? Burasıydı. O da orada kalsın. Mesela üçüncü dalga katarı üzerinde her başka bir nokta seçeyim. Mesela nereyi seçeyim? Şurayı seçeyim. Burası da benim için ne olsun? Burası da benim için C noktası olsun. Mesela C noktasının birinci kaynağı olan uzaklığını söyleyin desem ne dersiniz? E hocam dersiniz şurası bir dalga boyu, iki dalga boyu, üç dalga boyu, arda arda gelen tepeler arası mesafeye gidiyorum. dört dalga boyu. C'nin K bir olan uzaklığı dört dalga boyu. Peki aynı seçtiğim C noktasının K iki olan uzaklığı ne kadar? K iki olan uzaklığı da bir dalga boyu. E yol farkı ne kadar? Yani o noktanın birinci ve ikinci kaynağı olan uzaklıklarının farkına baktığımızda fark ne kadar çıktı arkadaşlar? üç lambda. Fark üç lambda çıkınca burasının neymiş? Bakıyoruz. Üçüncü dalga katarı üzerinde bir noktaymış. Üçüncü dalga katarı. Peki başka bir nokta seçeyim. Mesela nerede seçeyim? Merkezi dalga katarı. Yani sıfırıncı dalga katarı. Merkez doğrusu da aynı fazlıysa, bunlar özdeş ve aynı fazlıysa merkezde ne oluyordu? Merkezi dalga katarı. Yani K sıfır dediğimiz nokta oluyor. Mesela şöyle bir D noktası seçtim. Seçemedim. Seçtim. Şu D noktasına bakarsak arkadaşlar D noktasının K bir kaynağı olan uzaklığı ne kadar? bir, iki, iki buçuk lambda. Peki aynı D noktasının K iki olan uzaklığı bir, iki, e, iki buçuk lambda. D'nin K iki olan uzaklığı iki buçuk lambda. E, yol farkımız ne? Yani o seçtiğim noktanın birinci ve ikinci kaynağı olan uzaklıkların mutlak derece farkı ne? Farkı sıfır. Yani sıfır lambda. sıfır lambda çıktığı için o ne dedik o zaman? Burası sıfırıncı katar çizgisi üzerinde bir nokta olduğunu söyledik. Yani arkadaşlar işte ne yapıyoruz? Seçilen bir noktanın katar mı yoksa düğüm mü olduğunu bulmak için o noktanın kaynakları olan uzaklıkları farkına, yani buna ne diyoruz? Yol farkına bakıyoruz. Yani bize komple bu şekilde deseni vermeyecek zaten sorular. Bize ne diyecek? Diyecek ki arkadaşım şurada K bir kaynağı var, şurada K iki kaynağı var. Bunlar özdeş ve aynı fazlı kaynaklar. Bir girişim deseni oluşturdular. Al sana seçtiğim o girişim desenine bir nokta seçtim ben. Nereyi seçtim ben de bilmiyorum. Sen söyle bu nereyi seçtiğimi. İşte sen deseni sana vermeden buranın ne olduğunu bulmak için ne yapacaksın? O noktanın birinci kaynağı ve ikinci kaynağı olan uzaklık farkına, yani yol farkına bakacaksın. Eğer bu yol farkı arkadaşlar, o seçtiğimiz noktanın K bire ve K iki olan uzaklığı, P'nin K bire ve K iki olan uzaklığı mutlak derece farkı. İşte dalga boyunun tam katı çıkıyorsa arkadaşlar, bunlar özdeş kaynaklar olduğu için bu tepe üretirken bu da aynı anda tepe üretiyordu. Aksini belirtmediği müddetçe biz kaynakların ne olduğunu söylüyorduk. Tepe ürettiğini kabul ediyorduk. Eğer işte bu fark dalga boyunun tam katı çıkıyorsa o zaman bunun buraya olan uzaklığı buçukluysa bu da buçukludur. Bu tamsa bu da tamdır. O zaman bu ne demektir? Şu demektir. Bu mesafe, şu P'nin K bire uzaklığı dalga boyunun tam katıysa, e bu tepe ise e, dalga boyunun tam katı sonra oraya ne gelecektir? Yine tepe gelecektir. E burası da dalga boyunun tam katıysa bu tepe ise buraya da tepe gelecektir. Çift tepe noktası da birbirini güçlendirecektir. Ama şu fark mesela P'nin K bire olan uzaklığı şu mesafe. Eğer buçuklu katıysa dalga boyunun, e burası tepe üretiyorsa e dalga boyunun her tam katı gittiğimde tepe gelecek ama buçuklu gittiğim için buraya ne gelmiş olacak birinci kaynaktan? Çukur.
E ikinci de buçuklu giderse uzaklığı buçuklu katı olursa oradan da çukur gelecek. E çift çukur burası ne yapıyor? Güçlendiriyor. O zaman işte buranın katar çizgisi olması için bu uzaklıklar ayrı ayrı ya dalga boylarının tam katı ya da dalga boylarının buçuklu katı olmalı. Dolayısıyla fark tam katı da olsa buçuklu katı da olsa ikisini birbirinden çıkardığım için fark dalga boyunun her zaman tam katıdır. İşte dalga boyunun kaç katıysa n lambda eşitledik bunu. Hatta şu sığmadı. Şöyle biraz daha şu tarafa çekeyim. Yol farkımız yani o seçtiğimiz P noktasının K bire ve K ikiye olan uzaklık farkı. Eğer dalga boyunun tam katı çıkıyorsa arkadaşlar işte orası katardır. Ha kaçıncı katardır? E yol farkı bir lambda çıkıyorsa arkadaşlar birinci katar. iki lambda çıkıyorsa ikinci katar. üç lambda çıkıyorsa üçüncü katar. sıfır lambda çıkıyorsa sıfırıncı katar. Yani işte o yol farkı dalga boyunun eğer kaç katı çıkıyorsa orası n'inci katar çizgisi. Yani n lambda eşitse oraya ne diyoruz biz? N'inci katar çizgisi üzerinde nedir? Bir noktadır diye belirtiyoruz. Yani burada arkadaşlar bize nasıl soru soracaklar? Bize şöyle soru soracaklar. Diyecekler ki arkadaşım diyecekler. Hani o kadar ayrıntılı sormazlar da. Şurada bir K bir kaynağı seçtim. Şurada bir K iki kaynağı seçtim. Şurada işte bir nokta verdim. İşte bu noktanın arkadaşım şu kaynağı ve şu kaynağı olan uzaklıkları var. İşte bu uzaklıklar ne kadar? Bu uzaklıklar mesela yirmi iki santime on dört santim ve dalga boyu dört santim. Hadi bana bu noktanın ne olduğunu söyle. O zaman sen bu noktanın ne olduğunu bulmak için neye bakacaksın? Yol farkına bakacaksın. E bakacaksın fark ne kadar? yirmi iki on dört çıkarırsak yirmi ikiden on dördü çıkarırsak arkadaşlar ne olacaktır? sekiz santim çıkacaktır. Yalnız bu fark ne cinsinden lazım bana? Dalga boyu cinsinden lazım. E dalga boyumuz dört santim olduğu için demek ki bu fark ne eşittir? iki lambda eşittir. Ha diyeceksin ki o zaman yol farkı dalga boyunun tam katı, yani iki katı mı? O zaman burası ikinci katar çizgisi üzerinde bir noktadır. Peki katar çizgileri neyden oluşuyordu? Çift tepelerden ve çift çukurlardan oluşuyordu. Peki burası çift tepe midir, çift çukur mudur diye sordum. İşte burada arkadaşlar soru kökünde ekstra bir şey belirtmiyorsa, yani kaynaklar o anda çukur üretiyor demiyorsa, kaynakların her zaman o anda tepe ürettiğini kabul ediyoruz. O zaman burası tepe üretiyorsa dalga boyu dört santim olduğu için burası tepe ise dört santim sonra, dört santim sonra, dört santim sonra, hani sonuçta bir şöyle dalga olarak düşünün. Mesela şurası tepe ise e bir dalga boyu gittiğim zaman, yani dört santim gittiğim zaman yine tepeye geleceğim. Yine dört santim gidersem yine ne yapacağım? Tepeye geleceğim. O zaman burası tepe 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 gidecek ama yirmi iki santim dördün tam katı mı? Hayır. beş buçuk katı. O zaman buçuklu gittiğim için demek ki birinci kaynaktan buraya çukur gelmiştir. E on dört de dördün buçuklu katı. Çünkü on iki olsaydı tam katı olacaktı. üç buçuk lambda olmuş oluyor. O zaman buradan da çukur gelecek. Yani burası ikinci dalga katarı üzerinde nasıl bir noktadır? Çift çukur noktasıdır diyebiliriz. Ya da bunu nasıl sorabilirler arkadaşlar? Şöyle sorabilirler. Derler ki arkadaşım işte şurada K bir kaynağını verdim. Şurada K iki kaynağını verdim. Hadi biraz size geometri yaptıralım dedi. İşte şöyle bir dik üçgen oluşturdu. Mesela şurada bir P noktası seçtim dedi. Burası dedi doksan derece dedi. Burası dedi kaç derece? elli üç derece dedi. Şu iki kaynak arası mesafeye de ne dedi? Mesela burası da on iki santim olsun. E dalga boyumuz ne olsun? E dalga boyumuz da atıyorum bir santim olsun. Dedi ki P noktası nedir? E ne yapacaksın? İşte burada sana önemli olan o noktanın yerini belirlemek için neye bakacaksın? Yol farkına bakacaksın. Yani o seçtiğin noktanın birinci kaynağı ve ikinci kaynağı olan uzaklıklarının farkı lazım. Yani bana şu mesafe P K bir ve P K iki uzunlukları bulmam lazım. E nereden bul diyor? Bak diyor özel üçgen verdim. Oradan bul diyor. Geometriyi kullan diyor. E burası doksan, burası elli üç, burası ne? otuz yedi. E bu neydi? üç, dört, beş üçgeniydi. Normalde doksanın karşısı işte beşin katı, otuz yedinin karşısı üçün katı, elli üçün karşısı dördün katı olacak. Yani sonuçta büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar hikayesinde. E üç K olan yer on iki demiş, yani üçün kaç katı? dört katı. O zaman burası on altı olacak, dördün dört katı. Burası da yirmi santim olacak. O zaman birine olan uzaklığı P noktasının K bir uzaklığı yirmi santim, K iki uzaklığı on altı santim ise yol farkı ne çıktı? dört santim çıktı. Ama yol farkını santim cinsinden değil, dalga boyu cinsinden lazım. E dalga boyu bir santimdi. Demek ki yol farkı dört lambda çıktı. Yol farkı dalga boyu tam katı mı? Evet. O zaman burası nedir? Katardır. Kaç katı? dört katı. O zaman burası arkadaşlar dördüncü katar çizgisi üzerinde bir noktadır. Peki çift tepe midir? Çift çukur mudur? İşte çift tepe veya çift çukur olduğunu anlamak için de ne yapacağız? Şu noktanın, seçtiğimiz o noktanın K bire ve K iki olan ayrı ayrı uzaklıklarına bakacağım. E K bir uzaklığı yirmi santim. E dalga boyu tam katı mı? Evet. E o zaman bu tepe üretiyorsa, çünkü aksi söylenmediği müddetçe <coughs> kaynakların o anda tepe ürettiğini kabul ediyorduk. Burası tepe üretiyorsa her bir santim ilerlediğimde yine tepe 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 geleceği için yirmi santim sonra yine buraya tepe gelecek. E on altı santim de yine dalga boyunun tam katı olduğu için bundan da tepe gelecek. Yani burası nasıl bir nokta olacak arkadaşlar? Çift tepe noktası olacaktır şeklinde ne yapabiliriz? Yorumlayabiliriz. Gelelim düğüm noktalarına, düğüm çizgilerine. Şimdi hatırlayalım yine arkadaşlar. Sonuçta şöyle bir özdeş aynı fazlı iki kaynak seçtik. K bir, K iki. Desen üzerinde bir P noktası seçtik. Ama burada ne oldu? O P noktasının birinci kaynağı olan uzaklığıyla ikinci kaynağı olan uzaklığı dalga boyunun buçuklu katı çıktı. Yani yol farkı buçuklu çıktı. Yani atıyorum P'nin K bir uzaklığı dalga boyunun tam katı iken K iki olan uzaklığı buçuklu veya K bir uzaklığı buçuklu, K iki olan, yani birine buçuklu birine ise tam katı oldu. E bu ne anlama gelir? Şu anlama gelir. Mesela atıyorum burası ne olsun? Buçuklu kat olsun. Ne kadar buçuk olsun? Atıyorum burası yedi buçuk lambda olsun. Burası da tam kat olsun. Atıyorum beş lambda olsun. O zaman sen nasıl bir yorum yapıyorsun? Şöyle yorum yapıyorsun. E hocam diyorsun bunlar özdeş ve aynı fazla. Aynı fazla demek ne demek? Şu anda ikisi de aynı anda aynı şeyi üretiyor. Hatta bize aksi söylenmediği müddetçe kaynakların o anda tepe ürettiğini kabul ediyorduk. Şimdi burası tepe üretiyorsa e ben bu kaynaktan her dalga boyu ilerledikçe ne yapacaktır? Yine aynı özellikli noktaya, yani tepeye geleceğim. Çünkü şu anda bu tepe üretiyor. O zaman tepe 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 e beş lambda sonra demek ki burada ne var? Birinci, ikinci kaynağın tepe noktası vardır.
E burası yine tepe üretiyor aynı fazla çünkü aynı anda aynı şeyi yapıyorlardı. O zaman her dalga boyu ilerlediğim zaman tepeye aynı fazla yani ama buçuklu gidersem o zaman çukura denk geleceğim. O zaman burada yedi lambda gitseydim ne olurdu? Tepe olurdu ama yedi buçuk lambda sonra ne olur? Çukur olur. Ha demek ki o zaman biri tam katı biri buçuklu katıysa hani bir K, seçilen bir noktanın birinci ve kaynağı olan uzaklığı atıyorum tam ikincisi buçuklu veya birincisi buçuklu ikincisi tam katıysa yani kısaca fark yani yol farkı o seçtiğim noktanın K bire ve K iki olan uzaklığı dalga boyunun buçuklu katıysa ne oluyordu arkadaşlar? Buçuklu katıysa. O zaman birinden tepe gelirken diğerinden çukur geliyordu. Onlar birbirini söndürüyordu. E sönümlediği o noktalar, birbirini yok ettiği o noktalara ne diyorduk? Biz düğüm noktası diyorduk. O noktada birleştiren çizgilere de düğüm çizgisi diyorduk. İşte şunlar nedir? Düğüm çizgilerdir. Mesela burada ne var işte? K bir kaynağına dikkat edersen çukuru, K ikinin tepesi var. Şurası bir düğüm noktası. İşte şurası bir düğüm noktası. Buralar düğüm noktaları. Buralar düğüm noktaları. Şu nokta düğüm noktaları. İşte bu düğüm noktalarını birleştiren şu çizgiler de bizim için nedir arkadaşlar? Düğüm çizgisidir. Nasıl çift tepe ve çift çukurları birleştiren çizgiler katar çizgisi iken düğüm noktalarını çiz-, birleştiren çizgiler de nedir? Düğüm çizgisidir. Mesela arkadaşlar burada katar çizgiler de var. Nerede katar çizgileri? Katar çizgisi şöyle düşünebilirsin. Mesela burada ne yapmış? Dikkat et. İki tepe karşılaşmış. Şurada iki tane çukur karşılaşmış. Burada iki tepe. Şurada iki çukur. Dolayısıyla mesela tam şurada ne var aslında? Tam şurada bir katar çizgisi var. Ama işte biz bunu çizmedik. Ben sadece şu anda burada size düğümlerden anlatmak için düğümleri kafanız çok hani desen çok karışmasın diye. Yoksa mesela burada ne var? Çift tepe var. İki tepenin karşılaştığı yer. Şurada ne var? Çift çukur var. Şurada çift tepe var. Yani şu arada ne var? Şu arada bir katar çizgisi var. Veya burası işte çift tepe, şurası çift çukur, şurası çift tepe, çift çukur. Aynı şekilde şunlar çift, iki tepenin karşılaştığı yer, iki çukurun karşılaştığı yer, iki tepenin karşılaştığı yer, iki çukurun karşılaştığı yer. Yani burada arkadaşlar şöyle gösterdiğimiz ne var aslında? Şu şekilde giden katar çizgileri de var. Yani burada hem katar hem düğümler oluşuyor. Ama işte desen fazla karışmasın diye ne yaptım ben? Sadece burada size düğüm çizgilerinden yani düğüm noktalarından bahsettik. Sadece düğüm çizgilerini gösterdik. Şimdi mesela düğüm çizgisi, birinci düğüm çizgisi üzerinde bir nokta aldım. Nasıl bir nokta aldım? Şöyle bir A noktası seçtim. Şimdi bana söyler misiniz? A noktasının K bir kaynağına olan uzaklığı ne kadar? E bakıyorum şurası kaynak. E şöyle bir dalga boyu geldim, iki dalga boyu geldim, üç dalga boyu geldim, dört dalga boyu geldim. A'nın K bir uzaklığı dört dalga boyu. Zaten şu anda A tepe ürettiği için A noktasında K bir kaynağının tepesi var. E K iki kaynağına olan uzaklığı ne kadar? bir, iki, üç. Sonra burada ise bir tepe bir çukur arası olduğu için ne olacaktır? üç buçuk lambda. A'nın K iki olan uzaklığı da ne kadar arkadaşlar? üç buçuk lambda. O zaman yol farkına bakarsak arkadaşlar zaten burasının düğüm olması için birine tam katı iken diğerine buçuklu katı olmak zorunda. Yol farkına baktığımız zaman yol farkı ne çıktı arkadaşlar? sıfır virgül beş lambda çıktı. Peki yol farkı sıfır virgül beş lambda çıkınca bu A noktası neredeymiş? A noktası birinci düğüm çizgisi üzerinde bir noktaymış. Demek ki buraya biz ne demişiz? Birinci düğüm çizgisi demişiz. Dikkat et, aynı düğüm çizgisi üzerinde mesela şöyle bir B noktası alayım. Şimdi B'nin K bir olan uzaklığı ne kadar? E B'nin K bir uzaklığı bir, iki, iki buçuk lambda.
iki buçuk lambda. K iki olan uzaklığı ne kadar? bir, iki lambda. B'nin K iki olan uzaklığı iki lambda. Farkına bakarsanız farkı ne kadar arkadaşlar? iki buçuk lambdadan iki lambdayı çıkarsam mutlak değerce farka bakıyoruz. Ne çıktı? sıfır virgül beş lambda. İşte sıfır virgül beş lambda çıktığı için nerede? Yine aynı yerde. Yani birinci düğüm çizgisi üzerinde bir noktaymış burası. Peki şunları biraz temizleyeyim. Şekil çok karışmasın. Noktalar yerinde kalsın. Tamam. Mesela ikinci düğüm çizgisi üzerinde bir nokta alayım. Mesela şurayı alayım. Şurası da C noktam olsun. Şimdi C'nin K bir kaynağının uzaklığına baktığımız zaman ne kadar? bir, iki lambda. C'nin K iki olan uzaklığına baktığımız zaman bir, iki, üç, üç buçuk lambda. C'nin K iki olan uzaklığı da üç buçuk lambda. Farka baktık, yani yol farkına baktık. Ne çıktı yol farkı arkadaşlar? bir buçuk lambda çıktı. bir buçuk lambda çıktığı için burası isim olarak neredeymiş? Burası isim olarak ikinci düğüm çizgisi üzerinde bir noktaymış. İkinci düğüm olduğunu şekilden zaten ne yaptık? Gördük. Şimdi bir de üçüncü düğüm üzerinde bir nokta seçeyim. Mesela şöyle bir D noktasını seçtiğimi farz edelim. Şurası da benim için D noktası olsun. D'nin K bir olan uzaklığını söyle desem arkadaşlar ne dersiniz? Bakarsınız bir, iki, üç, dört lambda. D'nin K iki olan uzaklığına kadar bir buçuk lambda. Farka baktığımız zaman yol farkı ne çıktı arkadaşlar? dört lambdadan bir buçuk lambdayı çıkarırsam yol farkımız iki buçuk lambda çıktı. E iki buçuk lambda çıkınca ne olmuş burası isim olarak? Üçüncü düğüm çizgisi üzerinde bir nokta olmuş. O zaman artık olay anlaşılmıştır herhalde zaten arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. O zaman yol farkı yani P'nin K bir birinci kaynağı ve ikinci kaynağı uzaklığı dalga boyu buçuklu katı çıkıyorsa, dikkat et, sıfır beş lambda, sıfır beş çıktı, bir buçuk çıktı, iki buçuk çıktı, buçuklu kat çıkıyorsa, zaten buçuklu kat çıkıyorsa demek ki nedir? Birine tam, diğerine buçuklu uzaklıktadır. O zaman birinden tepe gelirken diğerinden çukur gelir. Demek ki orasının buçuklu çıkıyorsa düğüm olduğunu bulduk. Peki hangi düğüm çizgisi üzerinde? Yani o düğüm çizgisinin ismini neye göre veriyoruz? İsmini şuna göre veriyoruz. sıfır beş çıkınca birinci düğüm diyoruz. sıfır beş çıkınca birinci düğüm diyoruz. bir buçuk çıkınca ikinci düğüm diyoruz. iki buçuk çıkınca üçüncü düğüm diyoruz. O zaman dikkat edersen ne yapıyorsun? O yol farkını yarım ekleyerek söylüyorsun. Mesela yol farkı ne çıktı? üç buçuk lambda mı çıktı? O zaman oraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Buçukluysa düğüm kaçıncı? İşte yarım ekleyeceğiz. Dördüncü düğüm diyeceksin. Yol farkı ne çıktı? yedi buçuk lambda mı çıktı? E, buçuklu mu çıktı? O zaman ne yapacaksın? Düğüm. Kaçıncı düğüm olduğunu bulmak için ne yapacaksın? Yarım ekleyeceksin. Ne diyeceksin? Sekizinci düğüm diyeceksin. Dolayısıyla işte ne yapacağız? Formülümüz şu şekilde. Yol farkı eğer dalga boyu buçuklu katı çıkıyorsa bunu ne yapacağız? Düğüm olduğunu söyleyeceğiz. Kaçıncı olduğunu bulmak için o yol farkına yarım ekleyeceğiz. Yarım eklemek için de ne yapacağız? O yol farkını arkadaşlar n eksi bir bölü iki lambda eşitleyeceğiz. İşte n eksi bir bölü iki lambda eşitlemek demek ne demektir? Şu demektir. O zaman mesela yol farkı ne çıktı? üç buçuk lambda mı çıktı? Lambdalar birbirini götürecek. O n'in değerini bulmaya çalışacağız. O n işte kaçıncı düğüm olduğunu söyleyecek bize. O zaman ne yapacaksın? Şu eksi bir bölü iki eşitliğin öbür tarafına artı olarak atacaksın. Yani o yol farkına yarım ekleyeceksin. Ne diyeceksin? Ha diyeceksin. Demek ki burası n'inci düğüm çizgisi üzerinde nedir? Bir noktadır diyeceksin.
Şöyle düşünelim arkadaşlar. Mesela dedim ki arkadaşım yol farkı beş lambda çıktı. O zaman sen ne dersin? Ha dersin. O zaman dalga boyunun tam katı mı çıkıyor? O zaman farkın tam katı çıkması için o seçtiğim P noktasının birinci kaynağı ve ikinci kaynağı olan uzaklıkları ya ikisi de dalga boyunun tam katı ya da ikisi de dalga boyunun buçuklu katı ki fark tam çıkıyor. O zaman ikisi de tam katıysa veya ikisi de buçuklu katıysa o zaman orada ya te-, tepe tepe ya da çukur çukur üste gelmiştir. Yani birbirini güçlendirmiştir. Birbirini güçlendirdiği bir nokta olduğu için burası nedir arkadaşlar? Burasının katar çizgisi olduğunu, birbirini güçlendirdiği nokta katar veya karın çizgisi olduğunu söylersiniz. Ha kaçıncı katar kaçıncı karın? E, direkt yol farkına bakarsın. Kaç? beş katı mı? O zaman burası ne dersin? Burası beşinci katar çizgisidir dersin. Mesela yol farkı ne çıktı? Yol farkı atıyorum altı lambda çıktı. O zaman ne dedi? Ha, demek ki burası nedir arkadaşlar? Tam katıysa o zaman o uzaklıklar P K bir, P K iki yani o noktanın birinci ve ikinci kaynağı olan uzaklıkları ayrı ayrı. Ya dalga boylarının ikisi de tam katı ya da ikisi de buçuklu katı. Yani ikisinde de aynı özellikli noktalar geliyor. Yani ya ikisinden de tepe tepe karşılaştı orada ya da ikisinde de çukur çukuru karşılaştı. Birbirini güçlendirdi. Birbirini güçlendirdiği için oraya ne dedin arkadaşım? Katar veya karın çizgisi dedin. Kaçıncı dedik? E, eninci bakıyorsun altıncı katar dedin. Kaç katıysa o kadar. Mesela arkadaşlar sana direkt beş lambda yol farkı veya altı lambda dersen sen buna beşinci veya altıncı katar olduğunu söyleyebilirsin. Ama bana oranın çift tepe mi yoksa çift çukur mu olduğunu ne yapamazsın, söyleyemezsin. Niye söyleyemezsin? Çünkü oranın çift tepe mi çift çukur mu olduğunu bilmek için P'nin K bire ve K ikiye olan ayrı ayrı uzaklıkları ikisi de tam katları mı buçuklu katları mı onu bilmen lazım. Eğer mesela ikisi de tam katıysa fark beş olacak şekilde mesela burası sekiz lambda burası üç lambda ise ne dersin? O zaman kaynaklar tepe üretiyordu. Bize aksi söylenmediği müddetçe. O zaman K bir uzaklığı sekiz katıysa o da tepe gelmiştir. K bir kaynağından tepe gelmiştir. İkinci kaynakta da üç lambda uzaklığı olduğu için oradan da tepe gelmiştir. O zaman burası çift tepedir dersin. Ama adam belki sana diyecek ki arkadaşım fark tamam dalga boyun tam katı ama bu uzaklıklar belki ne olabilir? Bu uzaklıklar belki sekiz buçuk lambdaya üç buçuk lambdadır. O zaman P'nin K bir uzaklığı sekiz buçuk lambda ise K bir kaynağının tepe ürettiğini kabul ediyorduk. Aksi söylenmediği müddetçe. O zaman sekiz buçuk lambda sonra orada onun çukuru vardır. Bunun da çukuru vardır. O zaman orası çift çukurdur. İşte çift tepe mi çift çukur mu olduğunu söylemek için sana ne yapması lazım? O noktanın kaynakları olan ayrı ayrı ikisinde de olan uzaklığını vermesi lazım. Direkt farkı verirse oranın çift tepe mi çift çukur mu olduğunu ne yapamazsın? Bulamazsın. Ama mesela dedi ki arkadaşım dedi yol farkı ne kadar dedi? Yol farkı yedi buçuk lambda dedi. Ha o zaman sen ne dedin? E hocam dedin. O zaman farkın buçuklu olabilmesi için P'nin o seçtiğim P noktasının K bir uzaklığı tam katıysa P'nin K iki olan uzaklığı buçuklu kat olmalı. Veya K bir uzaklığı buçukluysa K iki olan uzaklığı tam katı olmalı ki fark buçuklu çıkabilsin. O zaman birine tam birine buçuklu kat olduğu için bunlar birbirini söndürdüğü bir noktadır. Yani burası demek ki birinden tepe gelirse diğerinden çukur gelecek. Yani burası nasıl bir nokta diyeceğim? Burası düğüm çizgisi üzerinde bir nokta diyeceksin.
Peki kaçıncı düğüm olduğunu bulmak için ne yapıyorsun işte bunu? Yol farkını n eksi bir bölü iki lambda eşitliyorsun. Yani ne yapıyorsun? yedi buçuk ya. O zaman yedi buçuk lambdayı n eksi bir bölü iki lambdaya eşitlersek lambdalar birbirini götürecek zaten. O zaman eksi bir bölü iki eşitliğini öbür tarafına atacaksın. Yani yarım ekleyeceksin yol farkına. Burasına sekizinci düğüm diyeceksin. Mesela yol farkı sana ne dedi? Yol farkı dedi ki iki buçuk lambda. O zaman sen ne yorum yapacaksın? Hocam fark diyeceksin. Buçuklu katıysa demek ki o seçtiğim noktanın birine olan uzaklığı tam katı iken diğer kaynağa olan uzaklığı buçuklu katı. Hangisinin tam hangisi buçuklu bilmiyorum ama sonuçta fark buçuklu çıktığına göre birine tam katı birine buçuklu katı. Yani birinden tepe gelirken diğerinden ne geliyor? Çukur geliyor. Demek ki birbirini sönümlüyor bunlar. Demek ki burası birbirini yok ettikleri yıkıcı bir girişimin olduğu yer. Yani burası bir düğüm çizgisi. Yani düğüm çizgisi üzerinde bir nokta. Kaçıncı düğüm olduğunu bulmak için ne yapacaksın işte bunu? Yarım ekleyeceksin yol farkına. Yani n eksi bir bölü iki eşitleyeceksin iki buçuğu. O zaman eksi bir bölü iki eşitliğin öbür tarafına atacaksın n'i bulabilmek için. Buraya ne diyeceksin? Buraya üçüncü düğüm diyeceksin. Yol farkı ne dedi? Yol farkı dedi ki elli santim. Mesela da, ama yol farkını sana ne olarak vermesi lazım mutlaka arkadaşım? Dalga boyu cinsinden vermesi lazım. E dalga boyu ne kadar dedi? İşte dalga boyu da dedi ki arkadaşım ne kadar? yirmi santim. O zaman ne yapacaksın? Sen yol farkını dalga boyu cinsinden yapacaksın. E yol farkı yirmi, dalga boyu yirmi santim olduğuna göre elli santim demek ne demektir? iki buçuk lambda demektir. O zaman iki buçuk lambda ise oradan neresidir orası? Üçüncü düğümdür. Veya yol farkı ne kadar dedi? Dedi ki otuz iki santim. E dalga boyu ne kadar dedi? Dalga boyu dedi sekiz santim. O zaman sen ne yapacaksın? O zaman otuz iki santimse e bunu dalga boyu cinsinden yazacaksın. otuz ikiyi sekize bölersek demek ki bu ne demektir? dört lambda demektir. E fark dalga boyuna dikkat et. Neyi çıktı? Tam katı çıktı. Tam katı an-, ne anlama gelir? Demek ki o zaman seçtiğim o P noktasının birinci kaynağı olan uzaklığı ve ikinci kaynağı olan uzaklığı ya ikisi de dalga boylarının tam katları ki fark tam çıkıyor ya da ikisi de buçuklu katları ki yine farkı tam çıksın. O zaman demek ki bunlarda ne oldu? Demek ki buralarda ne olacak? Birbirine aynı özellikli noktalar. Yani ya burası çift tepe ya çift çukur. Yani demek ki burası nasıl bir nokta? Birbirini güçlendirdiği bir nokta. Yani katar çizgisi üzerinde bir nokta. Kaçıncı katar? E bu sefer n eksi bir bölü iki artı bir bölü iki gerek yok. Direkt kaç? dört katı mı? O zaman dördüncü katar. Yani ne yapıyoruz arkadaşım? En son özetlersek. Girişim desende seçilen bir noktanın katar mı düğüm mü? Katarsa kaçıncı katar? Düğümse kaçıncı düğüm olduğunu bulmak için şuna bakıyoruz. Son özetimiz. K bir kaynağı seçti, K iki kaynağı seçti. Bu kaynakların özdeş ve aynı fazla bu kaynakların oluşturduğu girişim desende bir P noktası belirledi. Dedi ki P noktasının bana ne olduğunu bul. Sen ne yaptın P noktasının ne olduğunu bulmak için? P'nin K bir ve K iki kaynağına olan uzaklık farkına baktın. Buna yol farkı diyoruz. P'nin K bir olan uzaklığı ve P'nin K iki olan uzaklığı. Eğer bu yol farkı dalga boyunun tam katı çıkıyorsa O zaman demek ki nedir tam katı çıkıyorsa? Birinden ne geliyorsa diğerinden de aynı özellikli şeyler geliyordur. Ya ikisinden de tepe tepe ya da ikisinden çukur çukur geliyordur. O zaman bunlar birbirini güçlendiriyordur. Güçlendirdiği bu noktalar çift tepe çift çukur noktalardır. O zaman bunlar nedir? Katardır. Kaçıncı katar olduğunu bulmak için ne yapıyorsun? Direkt farka bakıyorsun. En katım. O zaman burası n'inci katar çizgisi diyorsun. üç lambda ise üçüncü katar. beş lambda ise beşinci katar. yedi lambda ise yedinci katar. Ama mesela sana ayrıntı sordu. Dedi ki tamam kardeşim katar da e, katar çizgileri neyden oluşuyordu? Çift tepe ve çift çukurdan oluşuyordu. Bunlar çift tepe mi çift çukur mu? İşte sen bu noktanın çift tepe mi çift çukur mu olduğunu bilmesin için sana şu P noktasının K bire ve P noktasının K iki olan uzaklıklarını ayrı ayrı vermesi lazım. Dalga boylarının tam katları mı bunlar, buçuklu katları mı? Onu bilmen lazım ki söyleyebilesin. Peki eğer o yol farkımız, yani seçtiğimiz yol farkımız, yani seçilen P noktasının birinci kaynağı ve ikinci kaynağı olan uzaklık farkı dalga boyunun buçuklu katı çıkıyorsa demek ki biri tam kat, diğeri buçuklu kat olacak. Yani P K bir dalga boyunun tam katı ise P K iki buçuklu katı olacak veya P K bir buçukluysa P K iki tam katı olacak. Dolayısıyla bunlar aynı fazla olduğu için, yani ikisi aynı anda aynı şeyi ürettiği için birinden tepe gelirken diğerinden o zaman çukur gelecek. Demek ki bunlar birbirini sönümleyecek. Demek ki burası nasıl bir nokta? Birbirini yok ettiği, yıkıcı girişimli olduğu bir nokta. Yani düğüm noktası. Ha kaçıncı düğüm olduğunu bulmak için ne yapıyorsun işte? O yol farkını n eksi bir bölü iki lambda eşliyorsun. Yani yol farkı üç buçuk mu? Üzerine yarım ekliyorsun n'i bulmak için dört diyorsun. yedi buçuk mu? Yarım ekliyorsun sekiz diyorsun. dokuz buçuk mu? Yarım ek, eksi bir bölü iki eşitliğin öbür tarafına artı olarak atıyorsun. dokuz diyorsun. İşte n'inci düğüm noktası, düğüm çizgisi üzerinde bir noktadır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, girişim desende seçilen bir noktanın işte katar mı, düğüm mü, kaçıncı katar, kaçıncı düğüm olduğunu, o noktanın çift tepe mi, çift çukur mu yoksa düğüm noktası mı olduğunu nasıl bulacağımız mantığı bu şekildedir. Kendinize iyi bakın, kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın.